Oo.
Evet arkadaşlar, Azizler Oynuyor'dan hepinize merhaba, ben Aziz.
Ben de Aziz.
O da Emir, yeni arka yeni misafir oyuncumuz.
Ben İngilizim.
<laughs> Uydurma lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi değişik bir oyun oynuyoruz. Adı Emir Söyle.
Bir dakika dur.
Hide and Seek diye bir oyun.
Erdem sik mi bir şey işte.
Türkçesi saklambaç.
What the fuck?
Emir abi yapma.
Emir bari burada küfür etme lan.
<laughs>
O
Anneler izliyor kanka ya, yapma.
aynen oğlum, A B D'den iki kişi izlemiş bizim Hunger Games videosunu.
Bana ne?
Neyse, birazdan oyun başlayacak. Aa, başlıyor yazıyor.
Karpuzum karpuz.
<laughs> Böyle arkadaşlar blok oluyorsunuz. Bak ben de karpuz oldum. Aziz arkandayım.
Neredesin?
Yaşasın Minecraft'ta.
Hadi gidelim kanka gel.
Evet, o şu an oyuna giremedi.
Hadi gel şuraya saklanıyoruz.
Yok. Nasıl bir şey? Blok oluyorsunuz. Ondan sonra böyle yerlere saklanıyorsunuz. O adamlarda birkaç kişi var ebe. Onlar da sizi bulup öldürmeye çalışıyor.
Arka siz hangi, hangi bloklardan sanıyorsunuz?
Ben şuraya saklanacağım.
Gel hadi gel şuraya bak gel.
Karpuzuz. Aga ben saklandım.
Şuraya gel. Şuraya şuraya.
Aga koyunca gitti lan, ben saklandım herhalde. Karpuz gitti.
Kendi internetini resmen sana.
Arkadaşlar ben bir, bir kere oynadım bu oyunu.
Evet, az önce ben söyledim bunları gitti.
Ha. O seferde de şey yani şey oldum.
Şey oldu, şey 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 şey.
Aa, tahta kılıç. Hardcore, hardcore yapacağım. A, karpuzum nerede? Aga benim karpuzum kayboldu. <laughs>
Aga bana kılıç verdi.
Kim vuruyor lan bana?
Aga ben bir lavuğa vurdum.
Bağırma bağırma.
Neyse, aa öldüm.
Aferin. Hardcore oğlum, hardcore bir acı.
Ha, ebe oldum şimdi. Ölünce ebe oluyorsunuz arkadaşlar.
Ah, internet güzel ya. Allah razı olsun internet.
Şimdi gidelim. Aziz Mahmut benim olduğum yerdeydi. Gideyim öldüreyim şunu. Vay, araba yapmışlar lan. Karpuzum kayboldu.
Ama ben, aa benim niye iki tane diamond'ım var, iki tane kılıcım, iki tane yemek.
Öyle oluyor ben de.
Öldüm ben de kanka.
Bu arada arkadaşlar şu an oynadığımız server şey, son oyuncu.
Yeni mi başladı?
I P'sini de verelim. Yani.
Ya H G'nin
Aa, ne vuruyor? Şurada bir blok var.
Ne yaptın ki sen?
Her yere vuralım da belki buluruz.
Hacı ben falan yapmadan gelmeye çalışacağım.
Çok acayip bir oyun arkadaşlar. Gerçekten.
Evet sen sakın buldum.
Beğen, beğenme, beğenmezseniz bir daha çekmem ben bu oyunu.
Oğlum. Şimdi
Arkadaşlar biz savaş da çekecektik.
Neyse videonun altına.
Mesela tahta kılıç Deagle oluyor.
Ha. Bir dahakine de hayır lan Hodeagle.
O mu?
Evet ben ben girdim demin.
Çapa mı?
Evet.
Aa, hay, aga roket de oluyor çapa.
Evet şu an adam arıyorum arkadaşlar. Çok saçma bir video ama. Neredesiniz lan?
Neredesin aga? Nerede?
Üç kişi kalmış saklanan. Bir tane.
on bir arkandayım.
Aa ne vuruyor?
Biri vurdu.
Buralarda bir yerlerde.
Vur vur vur.
Vur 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 vur. Bulacağız bulacağım. Halı olan var mı acaba aga? bir altı ikideyiz ya, belki bir halı olmuştur.
Arkadaşlar bir de yenilik bir altı ikideyiz.
Tamam la, her bölümde söyledik bir altı ikideyiz, bir altı ikideyiz yeter. Buldum, kesin bu. Bu ne lan, adam tabela mı yoksa?
Nerede lan? Tabela.
Kesin buralarda.
Bir dakika videoda duyuru yapmak istiyorum. Yapayım mı?
Ne diyeceğim, misafir konuk.
Diyorum Ben misafir değilim bu arada.
Kale.
Yani siz görebilirsiniz.
Ha sık sık görebilirler de misafir konuksun sen işte.
Tamam işte ben
Kurucular biziz.
Söylüyorum şeyi.
Söyle.
Şeyi. Hazır mısınız?
Söyle.
Bize Minecraft orijinal alabilirseniz çok seviniriz.
Oç.
<laughs>
Kim alacak?
Siz bize seyirciler bir tane orijinal C D yollayın. Biz zaten kendi aramızda paylaşırız, sonra daha pahalıya satarız.
Aynen. Abi bir tane şey alın. Bir tane Minecraft.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan bana?
Öküz gibi bağırma.
Ha!
İkisini aynı anda bassana bak ne oluyor.
Biliyorum oğlum. Ha arkadaşlar şey hmm, ne diyecektim? <clears throat> Aslında biz Hunger Games videosu çekecektik. Ama adam akıllı bir Hunger Games serverı bulamadık bir altı ikide. Bulamadık tabi lan, nerede bulduk?
Ben buldum.
Bulsaydın da çekseydik o zaman. Tutturdun hide and seek hide and seek.
Videoda kavga etmeyin. Çoluklar çocuklar izliyor bizi.
A aile var hesabı.
İki yaşında çocuk izliyor.
Oğlum.
Azizler oynuyor ne güzel ya.
Arkadaşlar ben bir de reklam yapmayı seviyorum.
Fake Brian ne lan? Zombi on bir ben vurdum diyor. Geri zekalı. Ne söylüyorsun vurduğunu? Aptal beyinsiz.
Arkadaşlar reklam yapacağım.
Yapacağım.
Bimi tercih edin.
Tercih edin.
En ucuz Bim'dir.
Geri zekalı. <laughs> Yaptı senin yaptı. Aa kesin. Ne vuruyor lan? Ha arkadaşlar. Birkaç videoda, daha doğrusu daha iki video çektik de, benim Aziz Mahmut'un sesi kısık çıkmış Hunger Games'te. Şimdi ben mikrofonumun sesini kıstım ve öldüm. <laughs> Mikrofonumun sesini kıstım. Belki daha yüksek çıkar. Bir de arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ya Allah aşkına Hunger Games videosunu elli kişi izlemiş. Modlu Survival videosunu neden dokuz kişi izliyor? Onu izlediniz, onu neden izlemiyorsunuz?
Sen Modlu izledin mi?
İzledin mi?
Ha?
Çektin mi?
Çektin mi?
Dün çekmedim, bayağı önce çektim. Sen izlemedin mi o videoyu? Dungeon buldum o kadar.
Bir dakika.
Oha! Aga biz karpuz olduk ya, keşke karpuzhaneye saklansaydık.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Şey, bence, bence şu an senin yaptığın çok yanlış var.
Ne?
Hemen geleceğim şey şimdi ben diyeceğim.
Ne?
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın ve bunu Aziz'in demesi lazım.
Videonun sonunda derdim ben onu cinem.
Oğlum ben her zaman her zaman
Ne vuruyorsun lan? Nesin sen? Karpuz musun? Gerçi burada karpuz yok da. Abi bir daha çekmeyeceğim ben bunun videosunu. İlk ve son videomuz Hide and Seek'te.
Hayır.
Ben çekmeyeceğim.
Arkadaşlar istiyorsanız bunu yorumlara yazarsınız bir daha çekin.
Bir daha çekin.
Tabii yorum atılırsa inşallah atarsanız.
Geçen gün baktım üç kişi, ay dört tane beğeni yazıyordu. Bir baktım hepsi bizim arkadaşlardan gelmiş. Ayıp.
Abi sevilmiyoruz mu ya?
Ne oldu lan? Aa koptum. Yok kopmadım.
Herkesin bizi izlemesi lazım.
Neden lan ben çıktım girdim nedense.
Aga niye herkesin izlemesi lazım? Aga ben şu an dağcılık yapıyorum. Allah!
Evet. Şifremi görmemeniz için proje bir hareket yaptım. Direkt enter'a üste basıp enter'a bastım. Kimse göremez. Neyse arkadaşlar bari server'ı tanıtayım ben de.
P V Z'ye giriyor.
Z'ye giriyor.
Mines P V Z'ye
P V Z'ye gir.
Hayır aga sakın girme.
Bitti mi oyun?
Evet.
Neyse arkadaşlar. Hide and Seek videosunda da bir Hide and Seek videosunda beraberdik. Azizler oynuyordan iyi günler, iyi eğlenceler. Abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum atmayı sakın unutmayın. Sonra Emir bana kızıyor.
Dur bir. Üç dedim mi kapat.
Tamam.
Aziz dünyanın neresi kapat.
Oç. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.